E, merhabalar arkadaşlar. Şimdi size e, dağınık salaş bir toplama yapacağım. Bunda nişan saçlarında, kına saçlarında ya da dış çekimlerde e, müthiş güzel oluyor. E, şimdi tostlu saçımız. E, yoğun tost yapmıyorum. Hani e, maşa yapacağım bunda. Salaşta maşa daha güzel duruyor. S maşa. Çok yoğun olmayan. E, maşa yaptıktan sonra çok pratik. Size böyle on dakikada toplayacağınız ama herkesin bayılacağı bir saç yapacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, salaş saçı yapacağım. S S maşa yaptım. Çok önemsemedim çünkü dağınık ve doğal bir şey olsun istiyorum. Elime e, şu kadarcık, parmağımın ucuyla şu kadarcık brilyantin alıyorum. O kadar da jöle alıyorum. Şu kadar. Yani hani bunun amacı elimi e, birazcık böyle nemlendirmek. Yoksa saça sürmek değil. Saça sürdüğünüzde burada yağlı bir şey sürerseniz saç söner. Şimdi saçı parmaklarımla böyle doğallaştırıyorum. Şu şekilde. Hani maşayı düzgün yaptıktan sonra korkmayın. Ya da salaş toplamalarda ne kadar e, salık durursa o kadar hoş durur saç. Uzunluğu da gitmez. Şimdi bunda da ne yapıyorum? Şuradan yine tepe noktasından ayırıyorum bir miktar. Çünkü burada toplamayı sonradan yapacağım. Ee, yanlardan bırakıyorum, tepeden bırakıyorum. Şimdi tepeyi topladım. Şuraya hafif bir krepe yapıyorum. Şu şekilde. İstersek az önce şey diğer topuzda yaptığımız gibi şöyle ayırabiliriz de. Şöyle birer toka takarım. Ee, sonradan da sünger görünmesin diye. Şu şekilde süngere zemin hazırlıyorum şimdi. Ama süngeri bu sefer top gibi değil, uzunlamasına takıyorum. Ee, şöyle düşünün. Bu benim zeminim olacak. Saç bunun üzerinde olacak. Şu şekilde. Normalde dediğim gibi on dakikalık işim ama şimdi yalnız e, çekime işime yaptırıyorum. E, kızların başka işleri var güzellik salonu kısmında. Ben o arada size bu salaş saçı çekmeye çalışıyorum. Şimdi süngerimizi taktık. Bu hiç görünmeyecek. E, saçımızın yine tepe noktasını krepe yapıyoruz.
Ee, saçımız yine e, cansızsa pudralıyoruz. Şu şekilde. Pudra ne yapıyordu? Tokluk ve hacim veriyor saça. Saçın nemlenip sönmesini engelliyor. Bakın bunu sürdüğüm an, dokunduğum an zaten ya da tarakla şöyle vurun, o beyazlık gider, kalmaz. Hani pudra beyaz diye düşünmeyin. Bu çünkü saç pudrası. Bildiğimiz bebek pudrası değil. Kozmetikçilerinize sorun. Onlar e, saç pudrasını, matlaştırıcı saç pudrasını size getirirler. Bakın bunda da hiç korkmayın. Şöyle şöyle şey yapın. Çok muntazam yapmayın. Çünkü salaş yapıyoruz ya. Şu şekilde saçımızı yapmaya başlıyoruz. Şimdi tepeyi sabitleyeceğim. Biraz daha tepeden alıyorum. Mesela burayı topladım. Burayı istediğim gibi artık. Şöyle şöyle de gelebilirim. Artık hep şey gideceğim arkadaşlar. E, toka değil filkete gideceğim. Alıyorum saçı. Filketeyi şöyle yukarıdan aşağıya şöyle batırıyorum. Atıyorum burayı şöyle de alabilirsiniz. Bakın. Bu şimdi çok mat, e, yapay, hani gerçek saç ama yine de e, bizim kafamızdaki saç kadar parlak ve şey değil. Gerçek olsa bile. Çünkü sürekli zavallı e, pupet şeye maruz kalıyor. Spreye, işte pudraya derken matlaşıyor, kıtır kıtır oluyor. Yine de sağ olsun kahrımızı çekiyor, işimizi görüyor. Şu şekilde gayet alelade, hani çok böyle itinalı değil. Alıyorum. Şu şekilde istediğiniz gibi elinizde şekillendirebilirsiniz. Ne yapıyorum? Yine önde bir parça bırakayım. Çünkü salaş bir şey yapıyoruz. Hatta şuralarda da şöyle şöyle bıraka bıraka gelebilirsiniz. Sonra böyle alın. Bunu da böyle parmaklarınızı tarak gibi takıp arkadaşlar şöyle gelin. Hani düz bir çizgi gibi gelmesin. Şimdi bunu toka da olabilir, şey de olabilir. Şöyle toka yapayım. Ama hep nereye gidiyorum? Süngere gidiyorum. Süngerde olduğu zaman hiç korkmayın arkadaşlar. Müşterinin canı yanmaz. Ee, saç toka kayma yapmaz. Fikete de olsa tokada. Hı, şu şekilde gidiyorum. Buradan da azıcık saç bırakıyorum. Önden. Şurayı da şöyle salaş alıyorum yine.
Geldim. Şöyle hafif bükerek de gelebilirsiniz. Şu şekilde yine süngere batırıyorum. Yalnız bir şey fark ettim arkadaşlar. Şu şekildeyi çok kullandığımı fark ettim. Ama kendimce gösterirken farkında olmadan demek ki öyle bir şey yapıyorum. Yine şuradan biraz bırakıyorum. Şöyle geliyorum. Gelirken mesela şey yapabilirsiniz. Ee, burayı tutturdum ya. Bunun görünmeyecek şekilde üstünden şeyi geçirin, saçı. Bir diğerini örtsün, bir diğerini örtsün. Hep örte örte gidin. Tokaları, filketeleri örterek gidin. Şu şekilde dağıtın. Yine dedim. Artık demeyeceğim. <laughs> Hı? Buralardan da bırakabilirsiniz. Özellikle katlı saçlarda daha da şey olur. Kaymayan saçımla size salaş şey yapıyorum, model. Yine geliyorum. Yine şöyle tutturuyorum. Yine süngerime doğru itiyorum. Yine alıyorum. Buradan da bırakıyorum. Böyle gelip bunları sonra mesela şeyle örteceğim. Sprey ve e, filketelerle örteceğim. Küçük şeyler görüyorum. Yani başta onlarla çok uğraşmayın. Çünkü olay bittikten sonra artık şey yaparsınız düzenlemenizi. Şöyle istediğiniz kadar bol, bolartıp dağıtabilirsiniz işlem bitince. Hatta şunu ben şimdi işim gereği ister istemez habire orayı görüyorum. Ne yapıyorum? Görmeme yolunu tercih ediyorum ve artık görmüyorum. <laughs> Şimdi kızımızı az aşağı indirelim.
Getirdim. Şu alttan biraz itiyorum bu sefer. Çünkü aşağı doğru saç azalıyor ya. Ne yapıyorum? Yine az bırakıyorum. Yine böyle geliyorum. En sevdiğim modeller benim bu tarz doğal şeyler arkadaşlar. Doğal toplamalar, topuzlar. Böyle çok kalıp gibi böyle eski zaman şeylerini sevmiyorum. Lüle lüle saçları falan böyle. Gördünüz belki on dakikamı almadı ki. E, şimdi tabii çekim öyle gördüğünüz gibi olmuyor. Açılayalım. İşte biraz sağımda bir şey oluyor. Sola kayıyor e, şey eşim. O yana bu yana derken normal çalışmamızın şeyinden daha farklı çalışıyoruz. Bunu istediğiniz kadar şimdi şey yapabilirsiniz. Salaş ya da çizgili o şişlerle şöyle yapabilirsiniz. Daha böyle bollaştırabilirsiniz. Bunları çok seviyorum. Ee, şöyle koyayım. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Sonra şöyle bir aksesuar. Mesela şöyle yapıyorum daha çok bu tarz şeylerde. Öne doğru giden aksesuarları seviyorum. Şöyle uyduruktan takayım sizin için. Kızımız nişana hazır artık. Nişanlanabilir yani. Baktım aksesuarım ağır. Tokayla olaya müdahale edelim. Tokayı hiç açmanıza gerek yok arkadaşlar. Hemen şöyle tutturun. Alayım telefonu. Evet, modelimiz bu. Tabii kıyafetimizle bütünleşince daha da güzel oluyor. Dağınıklığın kusuruna bakmayın çünkü hepsini elime attığımda almak istiyorum. Evet, aksesuarı düzgün takamamış. Kuaför hiç iyi değil. <laughs> Kaymış, şöyle çıkaracağım diye çok montelemedim. Bol güzel spreylediniz mi bunu? İsterseniz parça parça şeyler de atabilirsiniz. Şimdi nişan kızımız hazır. Ee, bütün bir aksesuarla gösterdim. Şöyle parçalı şeyler de olabilir. Şöyle yapayım. Bu kına saçı olarak da şöyle çok şık bir saç olur. Bunları tabii şeyle tutturmamız gerekiyor ama ben şimdi size hızlı hızlı şöyle parça parça göstereyim.
Böyle aksesuarları kendiniz de yapabilirsiniz. Çok zevkli, çok güzel. YouTube'dan böyle aksesuar yapan arkadaşlar var. Onlardan izleyip yapabilirsiniz boş zamanlarınızda. Mesela Anadolu'daki arkadaşlar çok ulaşamıyor bu tür aksesuarlara. Tamamen şu an orantılamadan falan takıyorum. Amaç hani nasıl güzel şeyler yaparız onu görmek. Şu şekilde de çok şık bir kına saçı. Kırmızı bir kıyafetin üstüne, bindallının üstüne şöyle bir saç. Evet, e, abone olun diyorum. Takipte kalın. İstediğiniz her şeyi ben sizin isteğiniz doğrultusunda yavaş yavaş müşteriler geldikçe, uygun saçlar geldikçe uygulayacağım. E, şansınıza böyle boşluk buldum. Size birkaç model çektim. Görüşmek üzere diyorum.